Teneffüs çalmış ya. Zaten çoktan çalmış. Teneffüste biraz oynayayım. Yeah. Arkadaş olalım mı? Hey yok, küçük velet, arkadaş olalım mı?
Hayır, almıyorum.
Bana ne dokundun? <laughs> Seni öğretmene söyleyeceğim.
Ne yaptım ya?
Bana dokundun. <laughs> Dı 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 dı. Dı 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 dı.
Arkadaşımıza bak.
Dı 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 dı. Biraz oynamaya gidiyorum. Gidiyorum, gidiyorum ya. Allah, bak yardım ediyor. Öğretmenim.
Ne oldu?
Teneffüste biri bana yaptı ki dişimi çıkardı, yerden yere vurdu, kolumu kırdı, gözümü çıkardı, beni baharatla kör etti. Ağzıma acı biber sürdü. Ve duvardan duvara vurdu. Cildimi çıkardı, gözümü çıkardı, gözümü yerden yere vurdu. Beni derimi yüzüm kebap dürüm yaptı, arkadaşlarına verdi, ızgara yaptı, beni ateşin içine attı. O beni suya attı, suda pişirdi. Nasıl pişirdiyse artık. Bunu ben de bilmiyorum. Ondan sonra suyu attı kafama. Kitap fırlattı kafama. Beni lazer yere matkapla deldi kafamı. <laughs> O sonra ağzımı kopardı. Kolumu kesti. Diğer kolumu da kesti. Bacağımı da kesti. Diğer bacağımı da kesti. Kulaklarımı kesti. <laughs> Sadece vücudum ve kafam kaldı. Gördünüz mü?
E kızım, sen şimdi nasıl böylesin? Hiçbir şey olmamış.
Öğretmenim, onu müdüre söylemeye gidebilir miyim?
Hiçbir şey olmamış. Niye hiçbir şey olmamış? Onu söyle.
Öğretmenim, o beni yerden yere vurdu. Dişimi çıkardı.
Peki niye böylesin şu an?
Kolumu da kesti, bacağımı da kesti, her şeyimi kesti.
E hani nasıl? Çıkmıyor kolun.
Ben öğretmenim, ben bir en iyisi müdüre de.
E bu da çıkmıyor.
En iyisi ben bir öğretmene söylemeye, müdüre söylemeye gideyim.
Dur lan dur.
Müdüre. Ne oldu? Öğretmenim.
Gitme, birlikte gideceğiz. Gel.
Ama yoksa. Gidelim arkadaşlar.
Gel.
Gel gidiyoruz.
Hı.
Geldim geldim. Ah. Bir dakika. Müdür bey.
Efendim.
Teneffüste bir çocuk bana ne yaptı biliyorsun? Benim dişimi çıkardı, yerden yere vurdu, gözümü çıkardı. Gözümü oydu, gözüme baharat sıktı, kolonya sıktı, gözümü kör etti. O sonra ağzıma acı biber sürdü. Beni kolumu çıkardı. <laughs> Bacağımı çıkardı. Sonra kafamla kendi kaldım dişlerimi tek tek söktü. <laughs> Kapıyı kapatırken <laughs> neydi? Kapıyı kapatırken parmaklarımı tek tek çıkırdı çıkardı da ya şey yaptı. Beni yerden yere vurdu. Kanımı çıkardı, gözümü çıkardı. Ağzıma baharat sürdü. Ondan sonra başka ne yapmıştı? Hatırlayamıyorum. <coughs> Benim derimi yüzüm kebap dürüm yaptı. Kanım çıkana kadar yumrukladı. Beni öldürdü.
Ondan sonra arkadaşları da ateş yaktı. Arkadaşları da kebap pişirdi. Arkadaşları benim etimi verdi. Etimi yüzdü. Ondan sonra beni ateşin içine attı. Beni bu halde gördünüz değil mi? Ne olmuş sizce bana?
Kızım hiçbir şey olmamış. Seni okuldan atmamı istiyor musun?
Yok yok.
Yoksa o çocuğu mu okuldan atmamı istiyor?
O çocuğu. Sevgili gözümü çıkardı.
Hiçbir şeyim yok. Kolun çıkmıyor, bu da çıkmıyor. Gözün de çıkmıyor.
Tamam öğretmenim, bir daha olursa söylerim.
Benim de yolunmuyor.
Bir daha olursa söylerim. Ben gidiyorum.
Çıkış yok sana, gel buraya.
Ya zaten teneffüste.
Atarım seni.
Öğretmenim beni rahat bırakır mı? Yani müdür bey beni rahat bırakır mısın?
Peki git.
O çocuk yine orada. Bakman lazım. Ha buradasın da. Seni öğretmene söyledim, müdür dedim.
Ya yaptım.
Hey ya çocuk, seni müdüre söyledim ve öğretmene söyledim. Benim gözümü kırdı, bacaklarımı tek tek kırdın ya.
Ben bir şey yapmadım ki.
Ben de senden büyüğüm. Senden büyük olmama rağmen nasıl böyle şeyler yapabiliyorsun bilmiyorum. Sen kaçıncı sınıfsın? Kaçıncı sınıfsın?
2.
Ben 4.
Tamam abla, bir daha yapmayacağım.
Ben 4'ken sana...
Ben sadece dokundum. Bir şey yapmadım ki.
Bak beni şöyle yaptın ya. Parmaklarımı kadar tek tek kırdın. Bak ama parmaklarım hala yerinde duruyor. Beni yerden yere vurdun, duvarda kolumu çıkardın. Delimi yüzünü arkadaşlarına verdin.
Yani nerede kaldı ben niye görmüyorum abla?
Kebap yaptın. Kolumu kırdın, bacağımı kırdın, dişlerimi çıkardın. Öyle değil mi? Yanılmaz mıyım ben? Sen basketbolcu mu olacaksın büyüyünce? O kadar basketbol oynuyor ya. Ben şimdi o topu patlatırım. Patlatırım.
Şunu öğretmene söyleyeceğim.
Benim sınıfımı bilmiyorsun ki.
Ne? Bizim öğretmene söyleyeceğim. Hı.
Tamam, bizim sınıfı bilmiyorsun.
Ben bizim sınıfa söyleyeceğim.
Tamam. Teneffüs bitmedi ki, sen hala nereye gidiyorsun? Öğretmene söyler, buradan gitmem lazım. Akvaryuma geldik. Hayır pardon, orası akvaryum değil. Ne yapacağım? Ben şöyle çıkayım. Yine mi sen de karşılaşacağım?
Ne?
Okula inek sokamazsınız.
Ben inek miyim?
Evet ineksin, çık dışarı.
Süt mü veriyorum ben size?
Süt veriyorsun sen. Süt veriyorsun.
Ben inek değilim.
Kantinciler süt satıyor. Bak bak. Kantinciler senden süt alıyor. Git onlara sor.
Ne diyorsun be? Ben biraz zaten kakao şeyimi kırdım. Süt, ben inek miyim?
İneksin.
He, çalışkanlara inek diyor. Ne ben inek değilim. Bana inek deme ya.
Ağlarsın.
Ya ne miyim ya?
Evet, evet, seni hareketler yapıyorum. İnek, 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 inek.
Bana 6, 5 çarpı 5 söylesene.
5 çarpı 5 4, 4 çarpı 4,
25. 16.
Çarpı 2, 4.
3 kere 10. 10. Ne yapayım?
Ne İneksin.
Zaten ineklere çalışkan deniyor. Ama bana inek demeni istemiyorum. Niye inek diyorsun bana?
Sen çünkü çalışkansın.
Ya inek deme bana. Ben tuvalette ağlamaya gidiyorum.
Gel buraya.
Tuvalet neresiydi? Tuvaleti de bilmiyorum ya.
Sen ne kadar güçlüsün.
Ben tuvalet... Çık buradan ya. Burası kızlar tuvaleti. Yürü yürü yürü. Koş koş koş.
Curt.
Ne yapıyorsun?
Cart. Tamam ya. Şurayı da bir ışın.
Dı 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 dı. Dı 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 dı. Dı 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 dı.
Zil çaldı. Aa, öğretmenim.
Öğretmenim bugün canlı ders var mıydı?
Öğretmenim ben yok.
Bendir. Öğretmenim. Mesela o çocuk yine gözümü kırdı, dişimi çıkardı, dişimi söktü, gözümle gözümü söktü, o gözümle oyuncak oynadı. Yine benim gözümü kör etti, kolumu kopardı. Şey neydi onu? Kulaklarımı koparttı, saçımı makasla kesti. Parmaklarımı kapıya sıkıştırarak tek tek kesti böyle. Kafama sörf tahtası fırlattı. Topla kafama top geçirdi. Beni dövmeye başladı. Ellerinde kan izi var. Ben şu an her yerimi yaptı. Benim karnımı patlattı. Karnıma bıçak sapladı. Ondan sonra ellerimi kırdı. Tırnaklarımı kırdı. Bana soktu. Benim yine derimi yüzdü. Kebap dürüm yaptı. Ateşe attı. Havuza attı. Beni boğdu boğdu. Ölene kadar boğdu beni. Ben öldüm. Anladınız mı öğretmenim?
Yalan söyleme.
Nöbetçiydim. Gördüm sizi boş boş konuşuyordunuz.
Bir şey daha açacağım. Benim gözüm çıktı. Öğretmenim o boş yapıyor. Onu dinlemeyin. 2 saat içerisinde böyle şeyler diyor. Ben de teneffüsteyim, gördüm. Sadece insanlar tıkır tıkır öyle şeyler yapıyor.
Ben de gördüm.
Sadece konuşuyorlar. İnek falan diyor ama ondan da bir şey olmaz. İnek çalışkan demek, bu hala bir şeyler diyor. Aslında hiç öyle bir şey olmadı. Çocuk da sadece ona dokundu. Siz bunu dinlemeyin. Boş yapıyor.
Biliyorum.